Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve ekranda gördüğünüz efsanevi star hediyelerinden hepiniz ücretsiz beşer tane alabileceksiniz desem ne derdiniz? Brawl Stars tarihinin gelmiş geçmiş en çok ödül veren etkinliklerinden biri geliyor. Ve içerisinde herkesin alabileceği beş efsanevi star hediyesi. Bakın normal değil, efsanevi star hediyesi arkadaşlar, bu inanılmaz bir şey. bir milyon elmas kazanma şansı. Bunun dışında farklı ödüller, beş tane karaktere gelecek yeni hiper şarj ve fazlasını bu videoda size göstereceğim. Şöyle bir açalım isterseniz arkadaşlar efsanevi star hediyesini. Şu anda Supercell'in test hesabından açtım bunu ve Krampus Ash geldi. Bir tane örnek olarak en azından açmış olalım. Brawl Stars ekibi böyle bir tane video paylaştı arkadaşlar. Buradaki ödülleri kazanmak için neler yapmamız gerekiyor? Ücretsiz bir milyon elması nasıl alabiliriz? beş star hediyesini nasıl alabiliriz? Bunların hepsinden bahsedeceğim. Ama ondan önce ücretsiz şeylerle ilgili videoların devamı için aşağıdan bu videoya sizden bir tane like atmanızı istiyorum. Eğer bu videoya otuz binden fazla like gelirse ücretsizlerle ilgili bir tane daha video var arkadaşlar. Onu da yine sizinle hızlı bir şekilde paylaşacağım. O yüzden lütfen aşağıdan bir tane like atın. Aynı zamanda dokuz yüz bin abone özel yayını açacağız biliyorsunuz ve ne kadar hızlı bir şekilde dokuz yüz bin aboneye yaklaşırsak o canlı yayında o kadar çabuk açarız. Hatta belki bugün bile olabilir. Eğer abone değilseniz lütfen aşağıdan abone olun. sekiz yüz doksan yedi bin aboneye falan geldiğimizde o canlı yayını açacağım ve birlikte dokuz yüz bin abone olacağız. Ve içerisinde size Brawl Pass Plus'lar da vereceğim. Ve marketten, Supercell Store'dan da kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Öncelikle Brawl Stars Twitter içerisinde bir yazı paylaştı arkadaşlar ve bununla birlikte bir de video paylaştı. Ama zaten videonun içerisinde hemen hemen her şeyi özetlemişler. İsterseniz hemen kısa videoyu birlikte izleyelim. Ondan sonra eğer orada olmayan farklı şeyler varsa buradaki maddelere de bir göz atarız. Şimdi videoyu birlikte bir izleyelim.
You can get five legendary star drops just by being nice.
beş efsanevi star hediyesi almak için iyi kalpli olmanız yeterli.
Use the thumbs up thing and everyone will be rewarded.
Beğenme rozetini kullanın ve herkes ödül kazansın.
Gamers will never be toxic again.
Oyuncular artık kaba olmayacak.
Let's show you how it's done.
Nasıl yapılacağını gösterelim. Hani şu dislike emojisinden hepimiz nefret ediyoruz ya, yani birçok kişi nefret ediyordur muhtemelen. Onun yerine biraz daha şu, yani like rozetini kullanmaya yönelik bir etkinlik yapmışlar ki bence de çok çok daha güzel olmuş arkadaşlar bu şekilde. Ve Marzio ile Dani gidiyor. Marzio trickshot deniyor. Bakın bunu hepimiz mutlaka yaşamışızdır. Yaşadığınız mutlaka bir anı vardır daha öncesinde. Özellikle bazı Mortisler çok fazla yapıyor bunu. Defalarca deniyor bir de. Bir maç içerisinde deniyor, trickshot'ı atamıyor, deniyor atamıyor ve sinir ediyor ya. Tam da onu işte canlandırmışlar. Burada Dani bayağı bir üzülüyor, hatta sinirleniyor muhtemelen. Ve sonra acaba ne atsam diyor, dislike atmaya çok yaklaşıyor. Herkes bir panik halinde. Ama tam o sırada like atıyor, yani beğenme atıyor. Ve babaanne başardı, beğenme rozetini kullandı diyor Marzio, babaannesini arıyor. Bakın burada Drew bayağı bir abartıyor olayı. Bütün herkes abartıyor. İnanamadım. Burada da bakın arkadaşlar, son dakika haberleri, Drew eski inanmayanlardan gibi bir şey yazıyor altında da arkadaşlar ve canlı yayın diye. Tabii ki bunlar sadece bu video için tasarlanmış şeyler. Gözlerimin önünde yaptı.
He used the thumbs up.
Beğenme rozetini kullandı.
It was incredible.
Harikaydı falan diye bir şey yapıyor ve beğenme etkinliği arkadaşlar. En yeni topluluk etkinliğimiz.
Thumbs up for Brawl is the newest Brawl Stars community event.
Goal is simple. Use the thumbs up pin.
Amaç basit, beğenme rozetini kullanmak.
Every time anyone uses the pin, it adds to the tracker.
Beğenme rozeti her kullanıldığında sayaç artar. Yani şu rozet, şu emoji var ya arkadaşlar, bunu alıyorsunuz ve mümkün oldukça fazla maçlarda bunu kullanıyorsunuz ve böylelikle her kullanılan bu rozette de oradaki hedefe biraz daha yaklaşıyoruz.
And if you reach ten billion thumbs up, everyone will get five legendary
on milyar beğenmeye ulaşırsak herkes beş efsanevi star hediyesi kazanır. Bu arada bu tür hedefleri genellikle zaten herkesin ulaşabileceği, yani topluluğun ulaşabileceği şekilde hesaplayıp o şekilde yapıyorlar. Yani oradaki beğenme hedefi yüksek gibi düşünmeyin arkadaşlar. Onu zaten hesaplıyorlar ve muhtemelen ona rahat bir şekilde ulaşabileceğiz. Yani bu etkinliğin sonunda herkes ücretsiz beşer tane efsanevi star hediyesi kazanacak. Daha önce yüz star hediyesi vardı. yüz star hediyesi almıştık ama yüz star hediyesinin içerisinden maksimum bir tane iki tane efsanevi star hediyesi çıkmıştır. Burada beş tane efsanevi star hediyesi verecek herkese. Tabii ki de hedefe ulaşabilirsek ama yüzde doksan dokuz ulaşırız. Yani şimdiye kadar hiç ulaşamadığımız bir etkinlik olmadı, en azından öyle söyleyeyim. Yine bunda da muhtemelen ulaşacağız. Hemen devam edelim.
star drops. Leave a thumbs down and you achieve nothing.
Beğenmeme rozetini seçerseniz hiçbir ödül yok diyor arkadaşlar. Yani dislike değil, bol bol like atacağız maçlarda ve bütün maçlarda bu arada geçerli olacak tabii ki yine. Hemen devam ediyorum.
If you've never experienced being nice to others, here's how you can actually use the thumbs up pin.
Kibar olmaya alışık değilseniz beğenme rozeti şöyle kullanılır diyor.
Tap your brawler, go to the pin screen, tap the player pin, choose
Savaşçınıza gidip rozet ekranından oyuncu rozetlerine dokunun. Rozet bölümüne giriyorsunuz burada gösterdiği gibi, sonra beğenme rozetini seçip maçlarda kullanmak için önce üst tarafa alıyorsunuz.
this blue thumbs
Sonra maçların içerisinde bol bol o rozeti atıyorsunuz arkadaşlar.
up pin, and then use it in matches. After the first three milestones, all the other milestones are legendary star.
Ve İlk üç eşikten sonra diğer tüm eşikler efsanevi star hediyesi verecek. İlk üç tanesi farklı ödüller. Ondan sonraki beş tanesi de efsanevi star hediyesi veriyor.
But this time, it will work a bit different.
Ama bu sefer biraz daha farklılar diyor Marzio.
Once you unlock a legendary star drop, they'll be banked, and you'll
Aldığınız efsanevi star hediyeleri kumbaraya eklenecek. Bakın bu kısmı çok güzel olmuş ve etkinlik bitince hepsini birlikte açacağız. Yani bir biriktirmiş olacağız. Hani o kutuları biriktiremiyoruz ya. O duyguyu da tekrar geri getirmişler ve bu efsanevi star hediyelerini biriktirebileceğiz arkadaşlar. Ama bazı çok önemli detaylar var bunları kazanabilmek için. Mesela bunlardan bir tanesi en az dört yüz kupa olması gerekiyor hesabınızın. Bunun gibi bazı şeyler var. Onları da size söyleyeceğim. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Hemen devam edelim.
unlock all of them at once when the event ends.
Hepsini birlikte açacağız etkinlik bittiğinde ve ilk üç eşikte neler var?
The first three milestones are double daily star drops to kickstart the
Önce iki kat günlük star hediyesi arkadaşlar. Günlük star hediyelerini biriktiriyorsanız normalde bir günde üç tane alıyorsunuz ya, onun yerine altı tane alacağız. Ve bu video ile birlikte aslında bu başlamış durumda.
event going live right after the
Yani oyunun içerisine girdiğinizde zaten iki kat star hediyesi etkinliğinin başladığını siz de görebilirsiniz. Hatta oyunun içerisine şu anda girdim ve gördüğünüz gibi direkt bu videoya yönlendiriyor. Ve iki kat star hediyesi etkinliği de zaten başlamış durumda. Hatta oyunun içerisindeki haberler bölümünde hedeflerin olduğu ve hedefleri takip edebileceğimiz bir bölümde eklemişler ve yirmi Haziran'da açılacak yazıyor. İki kat star hediyesi şu anda başladı dediğimiz gibi ve yüz milyon beğenmede iki kat D P var arkadaşlar, yani iki kat X P var.
video. Double X P at a hundred million thumbs up. Double
Bu sayede Brawl Pass'inizi falan çok daha hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz ve sona kadar getirebilirsiniz. Bu da bence çok güzel olmuş. Bunların hepsini değerlendirin. iki yüz milyon beğenmede de iki kat ustalık çılgınlığı geliyor arkadaşlar. iki kat ustalık Da istediğiniz karakterlerin ustalığını kasabilirsiniz ve orada da çok güzel ödüller var. O ödülleri de biriktirebilirsiniz ve bundan sonra da zaten gördüğünüz gibi beş yüz milyondan on milyar beğenmeye kadar da beş efsanevi star hediyemiz olacak diyor arkadaşlar.
two hundred million thumbs up. Then from five hundred million to ten billion
beş tane efsanevi star hediyesi gerçekten inanılmaz.
thumbs up, we'll have five legendary star drops. This is the most difficult goal we ever set, so everyone will be relying on your positivity.
Ve bu şimdiye kadarki en zor hedefimiz ve pozitif tutumunuz herkes için önemli diyor.
So if you're the kind of person who spams thumbs down when your teammate loses a one v three knockout because you were already defeated, don't make Drew sad.
bire üç knockout'ta arkadaşınız siz yok edildikten sonra kaybettiğinizde mesela gidip beğenmeme rozetini yapıştırıyorsanız Drew'u üzmeyin, beğenme rozetini seçin.
Use them.
Artık ne olursa olsun oyunun içerisinde bol bol beğenme rozeti atacağız arkadaşlar. O yüzden şu anda hepiniz rozetler içerisinden şu rozeti, yani beğenme rozetini ekleyin ve oyunun içerisinde bol bol atın. Hemen devam edelim isterseniz.
Thumbs up. Seeing as we are spreading positivity, let's give away one million gems.
Yeterince pozitiflik yaydığımıza göre bir milyon elmas hediye edelim diyor. Bir de bir milyon elmas var. Tabii ki bu herkese verilemiyor arkadaşlar ama bir milyon elmas kazanma şansı da oluyor bu tür etkinliklerde. Hemen devam edelim ve tamam.
Okay. To participate, you have to show us a moment of you being positive.
Katılmak için iyi kalpli olduğunuz bir anı bize göstermelisiniz.
Post it on social media with the thumbs
Thumbs up for Brawl ve Brawl Stars etiketleriyle sosyal medyada paylaşın diyor. Yani şu şekilde like rozeti, beğenme rozeti attığınız bir sahnenin kaydını alıyorsunuz ve daha sonra o kaydı ya da o oyun tekrarını sosyal medyada herhangi bir yerde paylaşıyorsunuz. Devam edelim bakalım.
Thumbs up for Brawl and Brawl Stars hashtag.
Sonra ne yapmamız gerekiyormuş?
Could be a nice pass in Brawl Ball, a motivational thumbs up after a bad play, or even a beautiful message to your
Savaş topunda güzel bir pas, zor bir maçın ardından gönderilen beğenme. Hatta arkadaşınıza attığınız güzel bir mesaj olabilir diyor. Burada bir tane mesaj var bu arada. Drew Dani'ye veriyor. Seni uyurken seyrettiğimde gerçekten harika bir sakalın olduğunu gördüm diyor. Ve sonra da Dani hayır gibi bir tepki veriyor.
friend. Anything less counts. We'll pick ten
Etkinlik yirmi Haziran'da bittiğinde rastgele on kazanan seçeceğiz diyor bu arada arkadaşlar. yirmi Haziran'a kadar devam ediyor etkinlik ve on kişi kazanacak ve bu on kişi bir milyon elmas kazanmış olacak ve aynı zamanda bir sürpriz daha var.
random winners after the event ends on June twentieth. And if you're a really good person, the winners can also choose to split their prize
Gerçekten iyi kalpliyseniz ödülünüzü bir arkadaşınızla da paylaşabileceksiniz. Yani eğer bu bir milyon elması isterseniz bir arkadaşınızla da paylaşabiliyorsunuz ki bu da çok iyi.
with a friend. Thumbs Up for Brawl event starts now and ends in ten days on June twentieth.
Beğenme etkinliği şimdi başlıyor ve on gün sonra yirmi Haziran'da bitiyor diyor arkadaşlar.
So go out there and be nice to others.
Hadi bakalım, iyi davranma zamanı ve bol bol bu rozetten atacağız.
Okay, go out there and be nice to others.
Yalnız son sahneyi bir daha izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Ryan gelirken Dani bir anda yüzüne doğru beğenme rozetini patlatıyor arkadaşlar. Şimdi videonun içerisinde bazı gizemler var. beş tane karaktere yeni hiper şarjlar gösterilmiş. Genelde bu tür videolarda gösteriyorlar ya, onları da size göstereceğim. Ama ondan önce bu etkinlikte dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktaları burada yazmışlar. Bu bir topluluk etkinliği arkadaşlar. Yani sadece sizin kullanmanız değil, bütün herkesin bu rozeti bol bol kullanması lazım. Herkesin oyunun içinde kullandığı rozet artı bir olarak sayılacak ve bütün oyuncuların kullandığı rozetlerle birlikte toplam hedefe ulaşıp ödülleri toplamaya çalışacağız. Yani sizin yapmanız gereken oyunlarda bundan sonra bol bol bu rozeti kullanmak arkadaşlar. Etkinlik şu anda başlamış durumda ve yirmi Haziran'a kadar devam ediyor. Efsanevi star hediyeleri biriktirilecek ve sonunda topluca alınacak. Bakın, bu ödülleri alabilmek için hesabınızın en az dört yüz kupaya sahip olması gerekiyor. Eğer dört yüz kupanın altında bir hesabınız varsa hemen dört yüz kupaya kadar kasmalısınız. Oyunun içerisinde bu rozeti kullandığınız herhangi bir sahnenin bence kısa da olsa kaydını alıp şurada görmüş olduğunuz Thumbs Up for Brawl Ve Brawl Stars etiketlerini kullanıp sosyal medyada paylaşırsanız da arkadaşlar bir milyon elmas kazanma şansını yakalayacaksınız. Ve etkinlik bittikten sonra yani yirmi Haziran'dan sonra on arkadaşımız seçilecek ve bir milyon elmas alacak. İsterseniz o bir milyon elması bir arkadaşınızla paylaşabileceksiniz. Bu kısmı tabii ki çekiliş arkadaşlar, sadece on kişi kazanacağı için bu çok düşük bir ihtimal ama tabii ki de bence şansınızı deneyebilirsiniz. Eğer sosyal medya herhangi bir yerde kullanıyorsanız bence bunu paylaşabilirsiniz. Şimdi oyunun içerisindeki bölümü de şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada kaç tane kullandığımızı yavaş yavaş bar ilerledikçe aslında görmüş olacağız. Yani hedefe ne kadar yakınız, ne kadar uzağız bunu görmüş olacağız ve şu andan itibaren başlayabilirsiniz. Dostluk savaşları da geçerli bu arada. Dostluk savaşı atıyorsanız mesela arkadaşlarınızla orada da kullandığınız her bir tane bu rozet artı bir olarak yine sayılıyor. Yani bütün oyun modlarında sayılıyor arkadaşlar. Nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Oyunun içerisinde bol bol atabildiğiniz kadar bundan atın. Bu arada şu anda ben de o rozet bende yoktu arkadaşlar. Hemen seçeyim. Herhangi bir tane karaktere giriyorsunuz. Fark etmez. Şu ortadaki var ya, bakın şu ortadakine tıklıyorsunuz rozetler bölümüne ve daha sonra bende burada iki tane vardı. Biri kalp, biri alkışlama rozeti. Şunun yerine mesela şunu alıyorsunuz arkadaşlar ve artık oyunun içerisinde ben de bol bol bundan atacağım. Şimdi gelelim bu videonun içerisindeki gizemli bölümlere ve burada beş tane karaktere gelecek hiper şarjları gösterdiler. Zaten her yeni güncellemede toplam altı tane karaktere hiper şarj geliyor biliyorsunuz. Ve bunun beş tanesini bu videoda gösterdiler zaten, yani bunun dışında bir tane kaldı geriye. Şu an ekranda gördüğünüz gibi videonun tam on birinci saniyesindeyiz arkadaşlar ve şurada Piper, bu Bayraktar Piper'dı galiba bu kostümün adı ve alt tarafta hiper şarjını görebiliyorsunuz. Yani Piper gelecek olan hiper şarjlardan bir tanesi. Yine videonun otuz dokuzuncu saniyesindeyiz. Bakın arkadaşlar üst tarafta Emz'i görüyoruz gördüğünüz gibi ve Emz'in bir hiper şarjı var. Yani yeni hiper şarj gelecek karakterlerden bir tanesi Emz burada gördüğümüz gibi. Yine biraz daha devam ediyoruz ve bakın sol tarafta da Angelo var. Angelo'nun da yine bir hiper şarjı görünüyor. Yani Angelo'ya da bir tane hiper şarj geliyor. Yine şurada bot bir olarak gördüğümüzde sanıyorum Barley arkadaşlar. Aynen öyle. Şöyle biraz daha geriye doğru isterseniz alalım. Aynen öyle. Bakın gördüğünüz gibi orada da Barley karakteri var ve Barley karakterinin de alt tarafta hiper şarjını görebiliyorsunuz. Yani tam şurada. Yani Angelo'ya, Barley'e ve Emz'e de burada gördüğümüz gibi hiper şarj geliyor çok büyük bir ihtimalle. Ve tam birinci dakika on sekizinci saniyeye baktığımız zaman da Gale karakterini görüyoruz. Bakın burada arkadaşlar Gale karakterinin de yine hiper şarjının geleceğini burada görebiliyoruz. Yani toplamda beş tane karakter Piper, Angelo, Emz, Barley ve Gale, bu karakterlere birer tane hiper şarj geliyor arkadaşlar önümüzdeki güncellemeyle. Bu arada şu anda Kupa Ligi de bitmiş ve mücevher falan da alacağız. Çok kupa kasmamıştım ama işte Draco'yu falan kasmıştım. Bir iki yüz yetmiş buradan mücevher de geldi. Dün Çin sürümünün yıl dönümüydü. Bununla ilgili global sürüme de her yıl bir ödül veriyorlar mutlaka diye ben video çekmiştim. Ama dün bir ödül gelmeyince tahmin etmiştim. Herhalde dedim yarın bir etkinlik ya da başka bir ödül falan gelecek ve gerçekten bomba ödüller geliyor. Ve dün Çin sürümünün yıl dönümü için Çin sürümüne tabii ki de bazı ödüller geldi. Onu da ben almadım. Videoda birlikte alırız diye bakın şöyle bir tane ödül geldi arkadaşlar. Bu profil simgesi herhalde. Güzel de bir profil simgesi olmuş bu arada. Bir de böyle bir tane daha profil simgesi sanırım ödül verildi. Ücretsiz şeylerle ilgili Videoların devamı için ve yeni ücretsizlerle ilgili videonun hızlı bir şekilde gelmesi için aşağıdan bu videoya mutlaka bir tane like atın. Dediğim gibi otuz bin like'tan fazla geldiğinde yeni bir video daha gelecek ücretsizlerle ilgili. Yine kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. sekiz yüz doksan altı sekiz yüz doksan yedi bin aboneye ulaşırsak bugün içerisinde canlı yayın açabiliriz. Ya da en geç herhalde yarın açarız. sekiz yüz doksan yedi bin civarına ulaştığımız anda canlı yayında olacağız ve dokuz yüz bin abone canlı yayını olacak bu yayın. Size bolca Brawl Pass Plus da vereceğim. Ve son olarak marketten ya da Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapacak olursanız satın almadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda hem en son yüklediğim videomu hem de beş tane Brawl Pass Plus çekilişinin olduğu videoyu görebilirsiniz. Çekilişe katılmadıysanız katılın ve diğer videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.